Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili efsane haberlerim var sizlere. Bence bu video en az 800 like eder. Bakalım atacak mısınız? Haydi videoya. Canlar, Neobeast serisinin devamı geliyor. İlk seride Lila ve Fredrin'i almıştık ve etkinlik bayağı bir kazıktı. İlk olarak şunu söyleyeyim. Yeni gelecek olan Neobeast'larda Mobile Legends oyunu ödül havuzunu tıpkı Mistbender, sis bükücüler gibi yapacak. Yani birçok çarkepi kolektör kostümünü biriktirmiş olduğumuz Neo puanlarıyla birlikte alabileceğiz. Neobeast etkinliği geliştirilecek ama benim size vereceğim haber bu değil. Yeni Neobeast kostümleri geliyor. Görünce şok olacaksınız. Yeni Neobeast kostümleri ekranda görmüş olduğunuz gibi Neobeast Link, Neobeast Dyrroth, Neobeast Pharsa, Neobeast Brody. Bu kostümlerin dördü bir anda gelmeyecektir. Çünkü Neobeast etkinliğine baktığımız zaman pire kostüm, yani ikişer ikişer gelir kostümler. İlk olarak Neobeast Link ve Neobeast Dyrroth gelecek. Sonrasında Neobeast Pharsa ve Neobeast Brody gelecek. MLBB oyunu bu Neobeast kostümlerine bir iki tane de alternatif ekleyebilir. Peki eski Neobeast'lar ne olacak? Büyük bir ihtimalle Mobile Legends oyunu yeni Neobeast'ları getirir. Sonrasında Lila ve Freddy'nin olduğu Neobeast'ı getirir. Sonrasında da gelecek olan en son Neobeast'ları getirir. Yani bu yıl içerisinde 3 kez Neobeast etkinliğini oyunumuzda görebiliriz. Ve biraz önce de söylediğim gibi Mistbender sis bükücüler mantığında Neobeast etkinliği geleceği için etkinlik bizler için karlı olabilir. Bilginiz olsun canlar. Link severlere, Dyrroth, Pharsa, Brody severlere Neobeast kostümleri hayırlı uğurlu olsun. Şunu da belirtmek istiyorum. Nasıl Neobeast kostümlerinin serisi gelmeye başladı ya. Aynı şekilde Mistbender sis bükücü kostümlerinin de devamı gelecek. Hangi kahramanlara geleceği yakında belli olur arkadaşlar. Yeni gelecek olan Neobeast ve Mistbenders kostümleriyle ilgili farklı gelişmeler olursa muhakkak sizlerle paylaşacağım. Çok uzun zaman önce Minsitthar kahramanına kolektör kostümünün geleceğini sizlere söylemiştim ki sonunda geliyor canlar. Şubat ayının kolektör kostümü Minsitthar kahramanına gelecek. Mobile Legends oyunun herhangi bir değişiklik yapacağını düşünmüyorum çünkü görselleri vesaire çıktı. Şubat ayında gelecek olan Minsitthar kolektör kostümünün kolektör olarak alternatifleri Nana ve Nathan kolektör kostümleri olacak. Diğer ödüller var ya, spesyal, elit, normal kostüm ve eşyalar. Bunlarla ilgili herhangi bir veriye ulaşamadım. İlerleyen günlerde onlarla ilgili bilgiye de ulaşıp diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Peki Mart ayının kolektör kostümü kime gelecek? Kanalı takip edenler az çok anlamıştır. Geçtiğimiz günlerde Mobile Legends oyunu ekranda görmüş olduğunuz bu anketi Julian kahramanı için yapmıştı ve bu anketin kazananı bu kostüm oldu ve bu kostümün de form sitelerinde ses efektleri vesaire çıktı. Ve form sitelerinde Mart ayının kolektör kostümünün olacağı ciddi anlamda konuşuluyor ki bu değişmeyecektir. %90 Julian kahramanla kolektör kostümü gelecek Mart ayında. Hatta bu yüzden Julian kahramanın yıldız üyelik kostümü bile bayağı bir ertelendi canlar.
Mart ayında gelmesi planlanan bu Julian kostümü ve Şubat ayında gelecek olan Minsitthar kolektör kostümü ile ilgili farklı gelişmeler olursa diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Severlerine hayırlı uğurlu olsun. Bir kolektör kostümünü direkt elmasla almak ne kadara patlar? 6210 elmasla başlıyoruz. Elmas harcayacağız. Şöyle bir başlayalım. Şunda bir süper ödül verecek. Tamam diyoruz. Sonra devam ediyoruz. Şimdi bir süper ödül verecek. Tamam. Bir daha çeviriyoruz abi. Şimdi bir tane süper ödül verecek. Şimdi şunları kullanabilirim. Direkt alacağız maalesef. Şöyle bir çevirmeye devam edelim. Son hak. Tamam. Şu an verirse var ya, sondan bir önce verirse var ya, bayağı bir karlı olacak bizim için. Verir mi ama abi? Hatta olayı güzelleştirmek için şöyle yapmak istiyorum. Tamam. Bir daha çevir. Hadi oğlum. Hadi lan. Ver o kostümü. Yaparsın. Allah seni ne yapmasın ya. Bakalım burada erken verse bari ya. En azından 300 elmas falan kâra gireriz. Bir 300 daha bastık. İnşallah 4 tane daha 300 basmamıza gerek kalmaz. Evet. Sondan bir önce versen de olur lan. Ha şimdi ver. Vermedi aga. En sona bıraktı. En kötü algoritma. Yani bir kolektör kostümünü en pahalıya nasıl alırsın adlı çalışmada diyebiliriz biz buna. Yine de Ferhat Dönegel kardeşime teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Louis kolektör kostümü hayırlı uğurlu olsun. Evet canlar, Attack on Titan etkinliğinin gelmesine ramak kaldı. Premium tedarikler nasıl olacak? Görevleri nasıl tamamlayacağız? Ne kadar bilet toplayacağız? Detayları verelim. Attack on Titan etkinliği için Part 1, Part 2 premium tedarik gelecek. Görevlerse ekranda görmüş olduğunuz gibi oyuna giriş yaparak 1 bilet, herhangi bir elmas yüklemesi yaparak 4 bilet, 100 elmas yükleyerek 6 bilet, 250 elmas yükleyerek 8 bilet, 250 elmas yüklediğinizde alt yükleme görevlerini de yapmış oluyorsunuz. 100 elmas harcayarak 4 bilet, 250 elmas harcayarak 6 bilet, 250 elmas harcadığınızda alt harcama görevlerini de yapmış oluyorsunuz. Böylelikle 29 bilet almış oluyoruz Part 1'den. Part 2'de de aynı görevlerle 29 bilet daha alacağız. Edecek bize 58 bilet canlar. Bunun yanı sıra etkinlik alandaki çekiliş ödülleri kısmından da 10 bilet daha alacağız.
Etti size 68 bilet. Ne demiştim ben? 70'e yakın bilet toplayacağız. Gayet iyi oldu bu. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. 70 bilet ne demek biliyor musunuz canlar? 700 puan demek. Her çevirmede en az 100 puan aldığımız hesaba katarsak, bir de bu alandan her gün oyuna giriş yaparak 1x indirimli yaparsak bir Attack on Titan kostümünü 2100 elması 2500 elması arasında uygunu almış olacağız. Zaten Attack on Titan etkinliği geldiğinde sizlere rehber olsun diye bütün kostümleri direkt elması gömerek alacağım. Bir de Discord sunucumda gelecek olan Attack on Titan etkinliğinin Part 1 Part 2 premium tedariği ile ilgili çekiliş yapacağım canlar. Hepinizi Discord'uma bekliyorum. Discord'un linki videonun açıklama kısmında mevcut. Attack on Titan etkinliğinin geliş tarihi ve premium tedariklerin geliş tarihinden bahsedeyim. Part 1 premium tedarik Şubat ayının 10'unda gelecekmiş arkadaşlar. Buradan yola çıkacak olursak Şubat ayının 10'undan önce, bir hafta öncesinde Attack on Titan etkinliği gelecek. Yani bu ayın 31'i de olur, Şubat ayının ilk haftasında da olur. Etkinliğimiz oyunda olacak. Sonrasında dediğim gibi 10'unda Part 1 premium tedarik gelecek. 10 ile 13 arası. Part 2 premium tedarik ise Şubat ayının 24'ü ile 27'si arasında gelecekmiş. Tarihler bu şekilde. Farklı gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Yıldız üyeliklerle alakalı bomba haberlerim var sizlere. İlk olarak önümüzdeki aydan başlayalım. Şubat ayının yıldız üyelik kostümü Novaria kahramanına gelecek. Ekranda görmüş olduğunuz kostüm olacak. Bu yıldız üyelikle alakalı farklı söylentiler de var. Ekranda görmüş olduğunuz bu 3 kostümden ikisi Novaria'nın biraz önce görmüş olduğunuz yıldız üyeliğine renklendirme olarak gelebilirmiş. Yani Şubat ayında Novaria için 2 adet renklendirme görürseniz şaşırmayın. Renklendirmelerden birisini yıldız üyelik level barını ilerlettikçe alacağız. Diğerini de eğer gelirse 100 elmas karşılığında önceden aldık ya Layla Arlott, onların tarzında alacağız canlar. Şimdi geçelim Mart ayının yıldız üyeliğine. Mart ayının yıldız üyelik kostümü Ixia'ya geliyor. Bu haberden sizlere daha önceden bahsetmiştim. Ixia'nın gelecek olan kostümünün de tonları, görseli bu şekilde olacak. Buna benzer yıldız üyelik kostümlerini zaten görmüştük. Xborg'da, Van Van'da, Benedetta'da belki daha da vardı. Popol Kupa gibi o tarzda yıldız üyelik olarak gelecek canlar. Şubat ve Mart aylarında gelecek yıldız üyelikler ekranda görmüş olduğunuz gibi. Peki sonraki aylarda hangi yıldız üyeliklerin gelme ihtimali var? Ekranda görmüş olduğumuz bu Ixia ve Novaria zaten söyledik. Alt tarafa baktığımız zaman Y ve Lila'yı görüyoruz. Bunların önümüzdeki günlerde yıldız üyelik olarak gelme ihtimali var ama YV'nin bu kostümü biraz daha efektif hale getirilip kolektör olarak da gelebilir canlar. Bunun yanı sıra Akai ile ilgili böyle bir kostüm anketi var. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerden birisi de Akai kahramanı için ilerleyen günlerde yıldız üyelik kostüm olarak gelebilir.
Bunlara Xavier kahramanını da ekleyebiliriz. Xavier'ın yıldız üyelik barı zaten açıldı test sunucularında. Belki de biraz önce göstermiş olduğum yıldız üyeliklerden en erken gelecek olan Xavier'ın yıldız üyelik kostümüdür. Xavier dışında Helcurt ve Povus içinde yıldız üyelikler konuşuluyor canlar. Yeni gelecek olan yıldız üyeliklerle ilgili farklı gelişmeler olursa sizlere bilgisini vereceğim. Canlar, Neobeast serisinin devamı geliyor. İlk seride Lila ve Fredrin'i almıştık ve etkinlik bayağı bir kazıktı. İlk olarak şunu söyleyeyim. Yeni gelecek olan Neobeast'larda Mobile Legends oyunu ödül havuzunu tıpkı Mistbender, sis bükücüler gibi yapacak. Yani birçok çarkepi kolektör kostümünü biriktirmiş olduğumuz Neo puanlarıyla birlikte alabileceğiz. Neobeast etkinliği geliştirilecek ama benim size vereceğim haber bu değil. Yeni Neobeast kostümleri geliyor. Görünce şok olacaksınız. Yeni Neobeast kostümleri ekranda görmüş olduğunuz gibi Neobeast Link, Neobeast Dyrroth, Neobeast Pharsa, Neobeast Brody. Bu kostümlerin dördü bir anda gelmeyecektir. Çünkü Neobeast etkinliğine baktığımız zaman pire kostüm, yani ikişer ikişer gelir kostümler. İlk olarak Neobeast Link ve Neobeast Dyrroth gelecek. Sonrasında Neobeast Pharsa ve Neobeast Brody gelecek. MLBB oyunu bu Neobeast kostümlerine bir iki tane de alternatif ekleyebilir. Peki eski Neobeast'lar ne olacak? Büyük bir ihtimalle Mobile Legends oyunu yeni Neobeast'ları getirir. Sonrasında Lila ve Freddy'nin olduğu Neobeast'ı getirir. Sonrasında da gelecek olan en son Neobeast'ları getirir. Yani bu yıl içerisinde 3 kez Neobeast etkinliğini oyunumuzda görebiliriz. Ve biraz önce de söylediğim gibi Mistbender, sis bükücüler mantığında Neobeast etkinliği geleceği için etkinlik bizler için karlı olabilir. Bilginiz olsun canlar. Link severlere, Dyrroth, Pharsa, Brody severlere Neobeast kostümleri hayırlı uğurlu olsun. Şunu da belirtmek istiyorum. Nasıl Neobeast kostümlerinin serisi gelmeye başladı ya. Aynı şekilde Mistbender sis bükücü kostümlerinin de devamı gelecek. Hangi kahramanlara geleceği yakında belli olur arkadaşlar. Yeni gelecek olan Neobeast ve Mistbenders kostümleriyle ilgili farklı gelişmeler olursa muhakkak sizlerle paylaşacağım. Freya severlere ve Çarkipik kostümlerini severlere mükemmel haberlerim var. Freya kahramanın ekranda görmüş olduğunuz savaş meleği Çarkepik kostümü revamplanıyor. Görseli bile çıktı. Freya Çarkepik kostümünün yeni görüntüsü bu şekilde olacak. Eskisi mi daha iyi, yenisi mi lütfen yorumda belirtin canlar. Çarkepik kostümün revampı 1-2 ay içerisinde oyunumuzda olacak. Eğer kostüme sahipseniz otomatik yenilenecek zaten. Kostüme sahip değilseniz en son Kerry'nin etkinliği gelmişti ya, şanslı çekiliş.
Aynı mantıkta etkinlik gelecek oyunumuza. Şanslı çekiliş yaparak Freya'nın çarkepik kostümünü alabileceksiniz. Şansınız varsa 3000 küsür elmas ya da şafak kristali, şanssızsanız 4000 küsür elmas ya da şafak kristalini alabileceksiniz. Ama haberler bitmedi arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde bu görseli sizlere göstermiştim. Freya'nın yenileneceğini artık öğrendik. Kostüm bile çıktı ama birçok çarkepik kostümü yenileniyor. Zax bunlardan bir tanesi. 2024 yılı içerisinde Zax'ın çarkepik kostümünün de yenileneceğini göreceğiz ama çarkepiklerin revampı bitmedi canlar. Cloud kahramanının çarkepik kostümü de yenilenecek. Üst tarafta eski halini, alt tarafta ise gelecek olan yeni halinin anketini görüyorsunuz. Bunun yanı sıra Johnson çarkepik kostümünün de revampını görüyorsunuz. Şu eski hali, şu alttaki de yeni halinin revampının anketi. Bu da Zilong kahramanının çarkepik kostümünün revampı. Bu dört kostümden birisi çarkepik'in yeni hali olacak. Uzun lafın kısası Mobile Legends oyunu ekranda görmüş olduğunuz bu çarkepik kostümleri de revamplayacak. Ve şunu da söylemem lazım. Revamplanmamış bütün çarkepikler revamplanacak. Daha sonrasında Mobile Legends oyunu çarkepik serisini tekrardan getirecek. Hatta şuradaki Epic logosu var ya canlar. Bu logo bile değişecek. Çarkepik kostümlerini normal epiklerden ayırt edecek bir özellik gelecek, bir logo gelecek ve şanslı çevirme etkinliği de oyunumuza sürekli gelen bir etkinlik olacak. Bunu uzun zamandan beri söylüyorum. İlerleyen günlerde zaten bunu göreceğiz. Hele bir şu revamplar bitsin. Çarkepiklerle ilgili farklı gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Oyunumuza Freya Legend geldikten sonra bir sonraki gelecek Legend hangisi olacak diye soran birçok kişi oldu. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Johnson Legend kostüm anketinden sizlere bahsetmiştik. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden, anketteki kostümlerden birisi kahramanımıza Legend kostüm olarak gelecekmiş. Bakın miş söylüyorum çünkü Mobile Legends oyunu tarafından açıklanan kesin bir bilgi değil. Bu söylediğim şu an ciddi anlamda forum sitelerinde konuşuluyor ve sağlam kaynaklar. Bir de şu var. Biliyorsunuz Moskova'yla ilgili böyle bir kostüm anketi vardı canlar. Bu anketten seçilen bir kostüm kolektör gelir diye bekliyorduk. Yalnız Mobile Legends oyunu ekranda görmüş olduğunuz bu kostümü Legend kostüm olarak getirecekmiş. Uzun lafın kısası Moskov kahramanının bu kostümü ve Johnson kahramanının ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerinden birisi ilerleyen günlerde bu yılın ortalarında oyunumuza yeni Legend olarak gelebilir. Legendlerle ilgili gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Canlar, promosyon elmasları yeni 515 etkinliği ile ilgili birçok soru olduğu için yeni güncel bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere yeni gelecek olan 515 etkinliğinin kahramanları Fredrin, Estes, Melissa ve Esmeralda olacak. Yani yeni 515 All-Star kostümleri saydığım bu 4 kahramana gelecek. Bunun yanı sıra All-Star etkinliğinde promosyon elmasları toplayacağız. 2000 promosyon elması toplayacağız en az. Ve bu promosyon elmaslarını ekranda görmüş olduğunuz Epik kostümleri çıkartmak için kullanabileceğiz. Bunun yanı sıra fark ettiyseniz ekranın sol alt kısmında Kagura'nın görseli var. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. 515 etkinliği geldiğinde market alanında özel sandıklar olacak. Hatırlarsınız gelmişti. O sandıklardan çekiliş yaparak çark epik kostümleri çıkartıyorduk. Kimi'ye özel bir sandık vardı. Zax'a özel bir sandık vardı. Her sandığın çevirme maliyeti sanırım 20-30 elmastı. Bir elmas verip geri kalanını promosyonla çeviriyorduk ama çark epik kostümlerini de alıyorduk canlar. Ona benzer etkinlikler gelecek. Kahramanlar, kostümler promosyon elmasıyla alınabilecek. Ve en önemlisi ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi beleş olacak. Rafael kostümünü geçen yıl aldık ya, aynı mantıkta ücretsiz görevleri tamamlayarak ekranda görmüş olduğunuz 4 kostümden birisini beleş alacağız. 515 etkinliği geldiğinde N-Word, Sütun eski 515 kostümlerini de alabileceksiniz. Sadece geçen yılın gelen kostümleri var ya, onları alamayacağız. Ama ondan önceki yıllarda gelen kostümler tekrardan satışa sunulacak. Bu etkinlikler ne zaman başlayacak diye soracak olursanız Mart ayının sonuna doğru etkinlikler başlayacak arkadaşlar. Ve Mayıs'ın sonuna kadar devam edecek. İlerleyen günlerde daha farklı detaylar çıkacaktır. Muhakkak sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Sevgililer Günü etkinliği yaklaştı. Sevgililer Günü kostümleri Granger ve Silvanna kahramanlarına gelecek. Bunlarla ilgili bazı duyumlar aldığım için sizlerle paylaşmak istedim. Sevgililer Günü'ne özel bir etkinlik gelmeyecek. Ama gelecek, ama böyle Sevgililer Günü kostümlerinin olduğu eski etkinlikler gibi değil canlar. Detayları vereceğim birazdan. Ekranda görmüş olduğunuz bu iki kostüm marketten 899 elmasa alabileceğiz. Ama lansman haftasının özel indirim olacağı için 600 küsur elmasa patlayacak bize. Ve süre sınırlı kostümler olacakmış. Aldınız aldınız, alamazsanız bir daha Mobile Legends oyununun getirmesini bekleyeceksiniz ki zaten getiriyor. Şu an oyunumuzda halihazırda Sevgililer Günü kostümleri tekrardan satışa çıktı Lunar Fest'lerle birlikte. Bunlar da ilerleyen günlerde tekrardan çıkar. İmkanınız yoksa zorlamayın. Ekranda görmüş olduğunuz bu kostümlerle ilgili bir etkinlik gelmeyecek ama Mobile Legends oyunu Sevgililer Günü kutusu etkinliğini getirecek. Bu etkinlikte sol taraftan sağ taraftan çekilişleri yaparak kaliteli kostümleri çıkartmaya çalışıyorsunuz. Hatta birazdan etkinliğin ödül havuzunu göreceksiniz. Ben etkinliği anlatırken sizler de ödül havuzuna bakmış olursunuz. Şimdi canlar, Sevgililer Günü kutusu etkinliği oyunumuza geldiğinde 14 Şubat'a doğru gelecek zaten. Etkinlik alanında premium tedarik etkinliği olacak. Premium tedarikteki görevler nasıl oluyordu? Arkadaşlarınla oyun oyna, etkinliği paylaş, şu kadar elmas yükle, şu kadar elmas harca. Bunları yaptığın zaman parçalar topluyorsun. Toplamış olduğun parçaları takas alanına gelerek 2 gelişmiş bilet ve 1 normal bilette takas ederek etkinliğe gelip çekilişleri yapıp ekranda görmüş olduğunuz bu güzelim kostümleri çıkartmaya çalışıyorsunuz. Eğer Mobile Legends oyunu ertelemezse, alışık ertelemelerine zaten, Gelecek olan etkinlik bu şekilde canlar. Umarım bu etkinlikle ilgili en güzel kostümleri çıkartırsınız ki bu etkinlikle ilgili Discord sunucumda çekiliş yapacağım. Premium tedarik çekilişi. Kazananların hesabına girip elmas harcama görevleri, yükleme görevleri hepsini yapıp onlara çekilişler yaparak en güzel kostümleri çıkartmaya çalışacağım. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videonun başında da söylediğim gibi bakalım bu videoya en az 800 like gelecek mi? Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer haberlerden erkenden bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.